Selam. Makyajımızı çıkartıp biraz akşam sohbeti yapacağız. Makyaj dediğimde yani işte allık, rimel falan filan. Yine de çıkartıyoruz. Güneş kremimiz var çünkü. Çayım her zaman benimle. Bir tane daha içeyim. Çaya çok alıştım bu arada. Çaysız yapamıyorum. En sevdiğim tokamı da takayım şöyle. Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela nasıl cilt bakımı rutini yapıyorlar, akşam rutini yapıyorlar hiç bilmiyorum. Bende öyle bir şey yok çünkü. Ben makyaj silmek için şunu kullanıyorum. Bitmek üzere zaten. Daha öncesinde Garnier'ın şu çift fazlı şeyini kullandım. Gözlerime alerji yaptı. O yüzden canım Neutrogena bunu kullanıyorum. Şöyle bekleyince aslında daha kolay çıkıyormuş. Neden ovuşturuyoruz bilmiyorum ama bizim bu bir şeyleri ovuşturarak çıkarma isteğimiz herhalde geçmişten gelen çitileme dürtüleriyle oluyor. Bir de ağzı şöyle <laughs> şöyle çıktı bile. Bir de diğerine devam edelim. Bu arada bak şuraya döktüm ya, pamuğun şuradaki şeyi bile gidertti yani. Öyle güzel. Suya dayanıklı ürünlerde de güzel. Hyaluronik asit etkiliymiş. Makyaj çıkartırken neden ona ihtiyacımız var bilmiyorum ama ben bu seriyi seviyorum. Bunun daha öncesinde kremini ve şeyi de kullanmıştım. Serum. Gece serumu. Devam etmedim ama görsem yani indirimde yakalarsam alırım. Çünkü ben indirim insanıyım. Öyle para veremem yani. Benim için her şeyin arkadaşlar bir fiyatı vardır. Tamam mı? Yani şu tarak, şu tarak. Ben buna 100 lira diyorsam bu 200 liraya almam. Böyle bir huyum var. Ya bunu 100 liraya bulunca alırım. Anladınız mı? Bu tarağı istiyorsam bunu 100 liraya bulunca alırım. <laughs> Saçma bir huyum var. Çok ses yapmıyorum şu an çünkü kızlar televizyon izliyorlar. Birazdan yatıracağım. Sesimi duyup bir şey yapmasınlar diye.
Öyle bir huyum var yani. Her şeye ederi kadar değer vereceksin. <laughs> Ne ya da şey, dur. Her şeye değeri kadar para vereceksin. Heh, böyle. Fazlasına gerek yok. Bir de bu şeyi, huyu, cildimde bir şey yok dedim ama cildimde bile yani hemen çıktı. Aslında bu huyumu, yani her şeye ederi kadar para verme huyumu keşke insanlara da yapabilsem hayatımda. İnsanlara da fazla yük yüklememek lazım. İnsanlara da ederi kadar de şey vermek lazım. Yani bunu herkes için geçerli. Yani ailen, arkadaşın, hani kimseyi çok fazla pohpohlamaya gerek yok. Kimse bizimle mezara girmeyecek yani. Aynı mezara girmeyeceğiz. Hepimiz ayrı mezarlara gireceğiz. Anladın? Öbür tarafa gittiğimizde de öyle yani. Tanımayacakmışız zaten. O yüzden geçen şey çekmiştim ya, El Alem Ne Der videosu, izleyenler bilir. Öyle poşete koyar ağzını büzerim yani. Hiç işim olmaz. Kimsenin lafıyla bir şey yapmam. Ama tam olarak oturtamadım daha onu insanlar üzerinde ederi kadar değer verme olayını tam olarak oturtamadım. Neyse. Şimdi ben bunu da yüzümü silince, sizde oluyor mu bilmiyorum. Bir yüzümü yıkama isteği geliyor bana. Yani nedense tonik bile sürsem yüzümü yıkama isteği geliyor. Bilmiyorum. Böyle sanki kalıntı hala kalmış gibi hissediyorum. Neyse. Şimdi tonik süreceğim. Önce yüzümü yıkamak istiyorum aslında. <laughs> Yüzümü yıkamak istiyorum ama yıkamıyorum lan. Yıkamıyorum yüzümü. Tamam mı? Tonik süreceğim. <laughs> Şu tonik çok güzel. Bunu da haftada 2 uyguluyorum. Buraya kadar gelebilmişim. Bir yıl oldu. Haftada 2 kullanıyorum. Düzenli değilim bu konuda maalesef. Ama arkadaşlar bu koltuk altı kararmalarına falan iyi geliyormuş. Bunu böyle mesela peçeteye döküp bekletiyorlarmış falan. Denemedim. Deneyebilirim aslında ama cildime böyle ışığını arttırıyor. Yani parlaklık veriyor bence. O yüzden seviyorum. Şivek'in Glycol Right diye işte bir şeyi, glikolik asit, ginseng ve niasinamid varmış. Tavsiye ediyorum. Güzeldir yani. Pahalı da değil bu arada. Pahalı olmayan şeyleri severim. Pahalı olmayan ve faydalı. <laughs> Bak sürerken bile. Bir de ben bunu hep böyle tonikleri şeyle uyguluyorum bu arada. Böyle eline döküp falan yapıyor. Böyle hani erkekler tıraş sonrası losyon döker ya böyle şap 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 şap. Abi lütfen prensesliğimizden ödün vermeyelim ya. Prensesliğimizden niye ödün veriyoruz abi? Pamuk. Lütfen. Pamuk yani. Şöyle uyguladım. Göz çevresine sürmüyorsunuz çünkü asit içerdiği için. Tavsiye etmiyorlarmış. Şurada sivilce sıkmıştım. Leke kaldı. Süreyim de geçsin bari. Neyse. Okey diyoruz. Pamuğa bakma huyumuzdan da vazgeçmiyoruz. Yine de bakıyoruz. Attık. İkinci adım bitti. Şimdi ben geçen gün, geçen ay daha doğrusu, Rossmann'ı çok severim. Burada Rossmann yok. Küçük bir yerde yaşıyorum. Ama online alışveriş yapıyorum. Çünkü bulaşık deterjanları falan filan çamaşır ürünlerini de beğeniyorum. Rossmann'da gezinirken bunu gördüm. Anyong diye bir marka. Bunu niye aldım biliyor musunuz? Salyangoz özü içerdiği için aldım. Markadan özür diliyorum. Bana iyi gelmedi. Cildimde böyle kızarıklık yarattı. Aydınlatıcı etkili. Yani böyle lekeleri falan. Şimdi şöyle lekeler falan çoğalıyor. Yani kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Çoğalıyor yani güneş müneş falan filan. Bunu bir de salyangoz özü gençleştirici etkisi var falan filan diye aldım. Ama bana bu deneme seti bu arada. Bana iyi gelmedi. Çok üzüldüm. Çünkü salyangozlu kremler çok pahalı. Yine benim parayla sınavım. Ama bunu çok seviyorum ve bitti. Çok üzgünüm. Çok pahalanmış. Çok pahalanmış. Bunun göz çevresini de kullanıyorum. Bu bitmedi. Daha var. Bu ikisini çok seviyorum. Bunun güneş kremi de var. O bitti. Maalesef. Bitti. Ama bunu çok seviyorum. Hemen foşurdatalım. Bu da bu arada bunların kokusunu hiç kimse sevmiyor. Ha, ben bayılıyorum ya. Ay böyle şey hatırlatıyor bana biliyor musunuz? Biz küçükken annem falan böyle katalog bakardı. Doğal organik ürün falan. Bitmiş ya. Resmen bitmiş ya. O katalog ürünlerini denerlerdi falan böyle evde. Öyle o kokuyu veriyor bana. O katalog ürünlerinin hani doğal ürün formülü falan filan. O kokuyu veriyor sanki bana o ürünlerin kokusunu böyle ve kokusunu çok seviyorum. Bitkisel ürün, bitkisel bazlı olduğu için muhtemelen. Son kez kullanacağım bunu.
Son bir fırt daha çekeriz. Alacağım ama o setten. Yani bu güneş kremi. Güneş kremi çok küçük. <laughs> Konudan konuya geçiş. Abi bunun güneş kremi niye küçük? 40 ml nedir? He? 40 ml. 50 bari olsun ya. Hemen bitiyor. Ama seviyorum. Çalışan kız önermişti. Onun tavsiyesiyle almıştım. Güneş kremine ihtiyacım vardı. O zaman yoktu, bitmişti. Çok beğendim, sevdim. O yüzden tekrar alacağım. Para verdiğim tek marka, yani para verirken içimin gitmediği, yani çok az gittiği tek marka Yves Rocher. Çünkü içerikleri %98, 97 falan oranında doğal, bitki bazlı yani. Seviyorum o yüzden. Bu da böyle topçuklu bir şey. Şöyle. Acaba toplar işe yarıyor mu bilmiyorum. Bunu dolaba falan da koyuyorlar. Ben koymadım. Çok giderce içim açıyor. Ay bir de bunu sürünce böyle geriliyor arkadaşlar, tamam mı? Cildiniz. Ben bunu ilk denediğimde şey yapmıştım böyle. Şu mesela çizgiler var ya, bu çizgilere falan sürmüştüm. Bir de şöyle alnım benim kırışıyor. Botoksuzum maalesef. Daha o kadar influencer olamadım. Alnım kırışıyor da böyle sürmüştüm. Ve böyle bir gerilme hissettim. O kadar hoşuma gitti ki dedim ki ah işe yarıyor. <laughs> Belki içine uhu koydular. Ne biliyorsun? Biraz öyle iyi hissettirdi yani. Peki benim cilt bakımı yaparken overthink'e düşmem. Ay anam niye gelmiyor dedim. Çok geldi. Şey de merak ediyorum. Bir de yeni çıkmış Clinique'in. Clinique miydi kız? Clinique'in. İki ürün merak ediyorum. O yüzden şimdi karıştırdım. Clinique'in yine böyle bir şeyi var, ürünü var. Göz çevresi değil. Böyle sürüyorsun, tamam mı? Böyle işte ihtiyacın olan yerlere. Kısa sürede yok ediyor diyorlar. Biraz daha piyasada yerini belli etsin, deneriz. Bizim kimseye güvenemeyiz. Ürüne bile güvenmiyoruz, makyaj ürününe. Çaysız yapamam. Evet, serumlarımızı da sürdük. Tamam mı?
Hadi bakayım neyle nemlendireceksin şimdi cildini? <clears throat> Nemlendiricim yok. Yok mu? Yok. Ay benim bir tane daha serumum var. Ay ben onu çok seviyorum. Bugün onu sürmedim ama. Maruderm'in yine fiyat performans. Müthiş. Maruderm'in şu ürünü. Şöyle yapayım. Night Repair Serum diye geçiyor. Arkadaşlar böyle bir yumuşacık ya. Böyle bebek poposu. Anlatabiliyor muyum? Öyle yapıyor. Neyse hazır konu açılmışken diğer ürünlerimi de göstereyim. Maruderm'in şu neydi kız? Çay ağacı özü içeren kil maskesi. Ben çay ağacına hastayım. Çok severim. İçeride bir şey oldu. Geldim. Neyse bir şey olmamış. Birbirlerinin üzerine zıplamışlar. Ne diyordum? Bu çay ağacı kremini çok, kil maskesini çok seviyorum. Gözenekleri küçültüyor. Gerçekten ben yağlı cildi olan bir insanım. Karma yağlı yani. Ve kesinlikle gözeneklerimin bununla küçüldüğünü düşünüyorum. Böyle bir şey arıyordum. Kuzenim önerdi, aldım. Teşekkürler. Bu. Sonra şunu bitirmek üzereyim. Yves Rocher'in kız neydi bu? Scrub. Ne scrub ayol? Heh, yüz peelingi. <laughs> Yüz peelingi, bunu bitirmek üzereyim. Bunu saptirik kız. Ah canım benim. Yeni çalışıyordu herhalde. Ben kil maskesini istemiştim bu Yves Rocher'in meşhur. Bana bunu vermiş. Bitirdim ama neyse. Bitiririz tabii ki. Bir de şu saçlar için bunu kullanıyorum. Cilt bakımından saça geçtim. Saç için bunu kullanıyorum. Rossmann markası argan yağı. Argan yağı zaten tartışmasız biliyorsunuz. Argan yağı onu kullanıyorum. Bu kadar. <laughs> Benim cilt bakım <laughs> ürünlerim bu kadar. Geri kalanında pek bir şey yok. Sabahları yüzümü şununla yıkıyorum. Yarıya gelmişim. Yves Rocher. Nemlendirmek gerekiyor sonrasında çünkü biraz kurutuyor bence. Bu kadar. Yüzüme herhangi bir şey sürmeyeceğim. Başka bir şey. Aslında belki yok yok böyle şey oldu. Şimdi bir şey sürmem yani. Bu kadar yeterli bu gece falan. Ama dur şunu da dudaklarımızı bari nemlendirelim değil mi? Vaseline'in lip kakao kokulu en sevdiğim. <laughs> Minicik.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, kanalıma abone değil misin? Hemen abone oluyorsun. Lütfen. Ve like atmayı unutma. Görüşürüz.